Kanalıma hoş geldiniz. Bugün, dün gece Kazakistan'da hiç hoş olmayan olaylar meydana geldi. Bu Kazakistan bağlamında ne oluyor, neler oluyor, bunun Türkiye'ye ve Türk dünyasına neler getireceği hakkında bir fikir e, teatisi yapalım. Bir, Kazakistan örneğinin düşündürdükleri neler? Halk neden patladı? Sokağa dökülen halk otuz yıldır değişmeyen bir iktidarı bir gecede nasıl salladı? Yeni bir devletin temellerini atan, ülkeyi modernize eden Nazarbayev'e halk neden birden sırtını döndü? Bir değil, birçok sebepleri var elbette. Hemen madde madde sıralayalım. Hem de sonunda Türkiye'ye olan etkilerini bir de ona bakalım. İlk olarak uzun süre iktidarda kalanlar iktidar yorgunluğuna düşer, mutlaka yıpranır. Bugün yirmili otuzlu yaşlarda olanlar, mesela Türkiye'de Sayın Erdoğan'dan başka bir iktidar görmedi. Kazakistan'da da öyle, bildiğim kadar e, Nazarbayev en az otuz yıldır iktidarda. Bu da tabii halkta bıkkınlık yaratıyor. İkinci Dünya Savaşı'nı kazanan Churchill olsan, halk yeri geliyor yeter diyor. Uzun süreli iktidarlar artık devleti de kendi mülkü gibi görmeye başlayıp keyfileşebiliyor. Keyfileştikçe otokratlaşabiliyor. Otokratlaştıkça tepki çekiyor. Tepkileri bastırmak içinse diktatörleşiyor. Diktatörleştikçe iktidarını kaybettiğinde hesap sorması, vermesi de zorlaşıyor. Her ne pahasına olursa olsun koltuğu koruma, kendi geleceğini koruma ve kurtarmaya dönüşüyor. Tam bir kısır döngü. Çıkışı olmayan. Bu tür iktidarların artık seçimle e, gitmedikleri bugüne kadar dünya üzerinde çeşitli örneklerle görülmüştür. Bu tür iktidarlar seçimle asla gitmezler.
Değişen toplum yapısı ve ilerleyen teknoloji de iktidarlara baskı oluş, unsuru oluşturuyor. Yani sadece ben çok iyi yönettim, daha iyi yönetilme imkanı yoktu gibi varsayımlar geçerli değil. Yani halk bir gün geliyor, bıkıyor. İktidarda kalmayı hayat memat meselesine getiren liderlerin ne yazık ki ilk işleri önce kendi zenginliği, sonra da kendi medyasını kurmak oluyor. Bu amaçla etik olmayan yöntemler ile yandaşlarına kaynak aktarıyorlar. Bir süre etkili gibi olsa da ileriki dönemlerde yandaşlık çok göze çarptığından etkisini yitiriyor. Artık kanala ismiyle bile hitap etmiyorlar. Yalan haber kanalı diye ismini değiştiriyorlar. Yani tam tersine dönebiliyor. Ve de artık gazetelere okunulmuyor. Yandaş medya izlenilemiyor, izlenmiyor. Cep telefonları, bilgisayarlar ve A D S'ler basının tekelini kırdı. Kırdı attı. Şimdi YouTube'da her düşüncenin ifade edildiği sayısız haber kanalları var. Ülkenin neresinde olursan ol, Twitter'dan haberleri basından bile daha önce öğrenme, hatta izleme olanağı var. Peki ya o mecralarda yandaş gazetecilik yapsınlar diye usulsüzle aktarılan, hatta geri dönmeyen milyar dolarlar. Ya milyar dolarlar. Devlet bankasından kredi var, git gazete aldır, sonra o krediyi ödeme, üstüne yat. Hani bunun gibi sayısız örnekler var, uzun olmasın diye burada açmayacağım. İşte o hesapların bir gün kendilerinden sorulacağını çok iyi bilen iktidar yandaşları seçimde giderler mi dersiniz? Mahkeme kadıya mülk değildir elbette. Bir kişi oturduğu makamdan kalkmıyor ya da kalkmak istemiyorsa meşhur bir söz vardır. Hani bilin ki altında çok büyük pislik vardır. O çok büyük pisliklerin üzerinde oturan kişiler iktidarlardan, iktidardan seçimle giderler mi sanıyorsunuz? Kimse vazgeçilmez değildir. Ben gidersem ülke batar diyenlerle dolu mezarlıklar. Fatih'inden Muhteşem Süleyman'a kadar.
Kötü giden ekonomi iktidarı daha baskıcı hale getirebiliyor. Ülkenin zenginlikleri adilce paylaşıldıkça fakirlik de olsa, zenginlik de olsa sorun olmaz. Çünkü adalet çoğu şeyi örter, baskılar. iki bin iki yılında S S K emeklisi asgari ücretin yüzde otuz fazlasını alırken, mesela ben kendimden örnek veriyorum şu anda. Bugün iktidarın en büyük destekçisi konumundaki elli altmış yaş üzeri emekliler asgari ücretin yüzde otuz altına çekilerek ulusal gelirden kendilerine düşen pasta küçültülmüştür. yüzde altmışlık bir gelir kaybıdır bu ülke pastasından pay edilen emekliye. Tayyip'in geri aldığı yüzde altmış çok büyük bir rakam. Bu paylar emeklilerden alınarak başka mecralara, biraz daha popülerite yapalım, beşli çeteye aktarılmıştır. Enflasyonun yüzde seksenleri bulduğu bu dönemde onlara yüzde yirmi beş zam teklif etmek, siz ölün, geberin, sürünün demektir. Yani iktidarın en büyük destekçilerinden olan yaşlı, orta yaşlı grup, muhafazakar grup küstürüldü. Bugüne kadar iktidarın en büyük destek aldığı gruptu. Lakin açlık sofuluğu bozar. Bu grup bugün değil destek vermek burnundan soluyor. Bir gün seçim sandığı gel-, önüne geldiğinde bunun hesabını da soracaktır. Yani yaşlı kesimi her gün din pazarlayarak elde tutma gayretleri de artık beyhudedir. Bu kesimden de seçimlerde beklediğini bulamayacağını gören iktidarlar demokratik yollarla koltuğu bırakırlar mı sanıyorsunuz? Ekonomide tam bir sopalı dönem başladı. En büyük zamları yapan, temel girdilerde acımasızca fiyat arttıran, enflasyonu, hayat pahalılığını esnaf ve tüccara çıkarma gayretiyle açıkça gözdağı vermeye başlamış olup bu konuda yeni cezai yasalar çıkarma yoluna gitmiştir. Yani bugün sanayinin kullandığı temel girdileri devlet üretiyor. Enerjiyi, elektriği, altyapı hep devletten. En fahiş e, zammı da devlet yapıyor. Devlet demeyeyim buna, iktidar diyeyim.
E ben ürünlere dilediğim zammı yaparım ama sen yapamazsın. E hani serbest piyasa ekonomisi? Ya var mı böyle bir durum? En büyük zamları yapan, temel girdilerde acımasızca fiyat arttıran, enflasyonu, hayat pahalılığını esnaf ve tüccara çıkarma gayretiyle açıkça gözdağı vermeye başlayıp bu konuda da cezalar çıkarıyor artık. Son iki yılda zaten perişan olan, devletten beklediği desteği göremeyen esnaf ve tüccar kısmı, kaynakların kendilerine değil, halka değil, beşli çeteye aktığını gördükçe onlar da burnundan solumakta. Bu kesimin de iktidara destek vermeyeceği açık, açıktır. E peki bu tespiti yapan iktidarlar sonucu bile bile seçime gider mi dersiniz? Peki seçimi kaybetti diyelim. Erdoğan seçimi kazanamadı. Yargılanır mı? Şimdi ülke tarihinde görülmemiş bir şekilde hem iç hem de dış borca boğulmuşsa, borçlar da yeni borç alınarak ya da para basılarak çevrilmeye çalışılıyorsa, ardından da bir ekonomik enkaz kalıyorsa, enkaz devralan, o enkazın altında kalmak istemeyeceğinden, enkazı bırakanlara yargılama, hatta mahkum ettirme yolunu seçebilir. Enkaz devralan, devraldığı enkazı halka anlatmak zorunda olduğundan devri sabık yaratma zorunluluğu vardır. Bu enkazı devralmak, iktidara gelecek partiler için baştan intihar demektir. Bu nedenle Erdoğan yargılanır. Bu nedenle Erdoğan demokratik yollarla istese de gitmez. Gidemez. Kaybedeceğini anladıklarında hiçbir iktidar seçime yanaşmaz. Kavga çıkarır, kargaşa çıkarır, hatta iç savaş çıkarır, yine gitmez. Mevcut iktidarın tek kurtuluş yolu vardır. Şevki Yılmaz'ın da geçenlerde dediği gibi, ne yapıp edip hazinedeki tüm altınları satma pahasına iktidarda kalma zorunluluğudur. Da nereye kadar, ne zaman, ne kadar?
Her şeyin bir sonu vardır. Bir şey başlar, büyür, gelişir, bir gün olur, biter. Ve o gün mutlaka gelir. Neyse, ikinci bir şık ise muhtemel seçimi kazanacak gibi görünen muhalefetten yargılanmama garantisi almak. Bu da biraz zor görünüyor. Devralacakları enkazı halka izah edemeyen, edemeyecek olan iktidarı halk çok kısa sürede enkaz haline çevirir. O enkazı bırakıp gideni de tekrar kurtarıcı gibi çağırır. Kısaca seçimi kazanacağını, kazanabileceğini anlayan muhalefet böyle bir mutabakat içinde olmaz diye düşünüyorum. Yargılanabileceğini anlayan iktidar da koltuğu meşru bir şekilde bırakmaz. Silahlı bir yandaş güç oluşturma gayretine girer. Sadat gibi sivil kurumlar kurar. Irak'tan, Afganistan'dan, Suriye'den kaçan IŞİD, El-Kaide, Nusra gibi silahlı çeteleri mülteciler gibi ülkeye sokar, elinin altında hazır bulundurur. Zaten defalarca bizim düşüncemizle onların düşünceleri arasında bir fark yok beyanında gibi sayısız beyanları vardır mevcut iktidarın. Ve bugün Suriye'den, Irak'tan kaçan on binlerce kafa kesici El-Kaide cihatçıları neredeler zannediyorsunuz? Hepsi bugün Türkiye sınırları içerisinde. Kimlerin korumaları altında? Bunu ben değil, Cübbeli Ahmet Hoca bir televizyonda şöyle açıkladı. Örtülü olarak tarikatlar silahlanıyor. Devletim çağırırsa gider ifade veririm. Aynen canlı yayında böyle söyledi. Yani oradan kaçan, Irak'tan, Suriye'den kaçan IŞİD olsun, DAEŞ olsun militanları bugün Türkiye'deki tarikatların, cemaatlerin himayesi altında. Bunu kastediyordu zannedersem. Ve o tarikatlar da cemaatlerin de siyasi olarak Türkiye'de kimi destekledikleri çok belli.
Yani Ahmet Hoca'nın tarikatlar silahlanıyor, devlet çağırırsa gider ifade veririm sözü çok kritik önemde bir sözdür. Dilerim bu yazdıklarım, söylediklerim, konuştuklarım benim hüsnü kuruntularım ve hayal dünyam. Öyle umut ederim. Ülkem normal zamanda, demokratik bir ortamda seçime gitsin. Kimsenin burnu kanamasın. Kimse mağdur olmasın. Seçim kazananları da medeni bir şekilde tebrik etsin. Diyelim ki seçimler bitti. Sayın Erdoğan seçimi kaybetti ve yargı önüne çıktı. Bugüne kadar söylenen sayısız yolsuzlukların gerçek olmadığı anlaşıldı. Benim de Sayın Erdoğan'a giderek özür dilemek, hatta elini öpmek boynumun borcu olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.